Diyor ki Ali Yerlikaya, ülkemizde hali hazırda düzenli göçmen olarak 4.843.594 yabancı bulunmaktadır. Bunların 1.243.423'ü ikamet izni alarak ülkemizde yasal bir şekilde yaşayan yabancılardan oluşmakta. Bunun yanında da 292.000 küsur uluslararası koruma statüsü sahibi yabancı bulunmakta diyor. Geçici koruma kapsamına geldiğimizde onun için şöyle konuşuyor. 3.307.882 Suriyeli bulunuyor diyor. Şimdi tüm bu verilere tabii biz baktığımızda doğru diye bakıyoruz değil mi? Sonuçta bu ülkenin bir İçişleri Bakanı açıklıyor ama evet siz de diyorsunuz ki hayır doğru değil.
Yok, ben bakmıyorum. <laughs> Ben öyle bakmıyorum.
Tabii ki bunu bazı temellere dayandırarak söylüyorsunuz.
<laughs> Yok.
Onu soracağım. Özellikle neden doğru değil? Bu veriler niye yanlış yansıtıyor ve en önemlisi genel seçimde bunun acısını tabii bizim vatandaşımız çekti. Başka ülkelerden, Suriye'den, Afganistan'dan gelip vatandaşlık alan ve bizim için, bizim geleceğimiz için oy kullanan seçmenler. Yerel seçimde tabii Türkçe dahi bilmediği halde, bunu da bir de A Haber'de gördük, o da ayrı bir parantez.
Türkçe dahi bilmediği halde.
YERELDE yabancı seçmen tehlikesi riski tırnak içerisinde nasıl önlenecek?
Çok büyük.
Bunun için halihazırda var mı?
Genelden, tabii.
Evet, çalışmalar.
Bakın genelden YERELDE yabancı seçmenin oy kullanması genelden çok daha büyüktür. Bakın.
Değil mi?
Çünkü genelden mikro düzeyde siz oy sayımı yapıyorsunuz. Yani bugün iki oy bile sizi bir belediye kaybettiriyor ya da kazandırıyor.
Tabii.
Yalova'yı hatırlayalım. Bir oy. Değil mi? Yani Yalova örneği çok önemli. Şimdi 2019 yılındaki yerel seçimlerde Mersin'in Akdeniz ilçesinde Suriyelilerden dolayı kazanıldı. Bakın.
Mesela tabii.
Şimdi siz o insanların kim olduklarını da bilmiyorsunuz. Sahte kimliklerle Türkiye'ye gelmesine izin vermiş AK Parti ve o sahte bilgilerle, sahte kimliklerle ki daha geçen gün Şanlıurfa'da bir tane PKK terörist 8 yıldır Türkiye'de çiftçilik yaptığını açıkladı. Ve Türkiye'de geçici koruma sığınma altındaymış. Bakın 8 yıl boyunca bu hükümet onların tabii duymamış ki sonuçta geçici koruma yönetmeliğine tamamen aykırıdır bu.
8 yıl boyunca kimse görmemiş, duymamış herhalde.
Herhangi bir kişi silahlı çatışmada bulunuyorsa ona geçici koruma statüsü verilemez. Yani baştan aşağı bu Suriye politikası hükümetin gerçekten Amerika'yla, İngiltere'yle, Fransa'yla, Katar'la, Suudlarla yaptığı bir işbirliği sayesinde büyük bir ihanet projesidir. Onu çok net söyleyeyim size yani. İnanılmaz bir şey yani. Say say bitmez yani yapılan yanlışlar Türkiye'ye karşı. Ama yerel seçimlerde Bu hukuksuzca verilen vatandaşlıklar çok daha fazla büyük sıkıntı yaratacak Türkiye'de. Onu çok net söyleyeyim. Yani o yüzden biz hani adaylar kimdirden ziyade sistemi konuşmamız lazım. İçinde bulunduğumuz tehlikeleri konuşmamız lazım ve onu bunu suçlamak değil de ne yapabiliriz onu konuşmamız lazım. Yani bugün Sayın Vali işte vatandaşlıklar verilmeye devam edebilir diyor. Yani bakın yani bizim yabancı vatandaşa ya inanılmaz bir şey yani, inanılmaz bir şey.
Evet. Çok enteresan. Yani çok yer varmış gibi.
Vatandaşlığı dumping yapıyor resmen AK Parti. Yani böyle bir şey olamaz yani. 2-3 ay içinde vatandaşlığı alabilirsiniz diyor. 2-3 ay içinde yani Türkçe bilemez, Türkiye'ye uyum sağlayamaz. Bir de şöyle bir şey var. Bakın eksik bilgi paylaşıyorlar. Bir kere Türkiye'ye giriş çıkış yapan vekalet yoluyla vatandaşlık alınıyor. Ve sadece tek kişi değil, bütün ailesi de vatandaşlık alıyor bir tapu karşılığında. Yani böyle bir rezillik içindeyiz. Ve o insanlar dönecek, bizim egemenliğimiz hakkında söz sahibi olacak. Bakın İsrail böyle kuruldu. İsrail böyle kuruldu. Yani Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra işte Araplarla işte ihanet içine girdiğinde İngilizler sonuçta İsrail'i de özellikle aynı şekilde Balfour Anlaşması'yla kurdurtmak istediler. Ve Şerif Hüseyin buna rıza gösterdi. Açık söyleyeyim. Ve neticede şöyle bir durum da var. İsrail'in kurulmasıyla Filistin hem toprağından oldu, egemenliğinden oldu, gençliğinden oldu, geleceğinden oldu, güvenliğinden oldu, ekonomisinden oldu ama her şeyden önce vatanından oldu. Şimdi biz de aynı şekilde
Kültüründen, demografik yapısından.
aynı yoldan gidiyoruz. Peki biz niye şehit veriyoruz? Ülkenin güvenliği için, vatanın bütünlüğü için veriyoruz değil mi? O zaman biz şehitlerimiz Araplar için mi veriliyor? Araplar bu ülkede düzgün yaşasın diye mi veriliyor bu şehitler? Böyle bir şey olabilir mi? Yani akıl almaz bir durumdayız yani gerçekten.
Evet.
Dolayısıyla yerel seçimlerde özellikle şunu söyleyeyim. Suriyelilere verilen bütün vatandaşlıklar hukuksuzdur.
Bu çok önemli.
Yani hiç kesin tamamı hukuksuzdur.
Tamamı diyorsunuz değil mi?
Bakın eğer tek bir istisna var, o da şu: eğer ülkemize yasal yollarla, kimlikleriyle, pasaportlarıyla giriş yaptılarsa ve o giriş yaptıktan sonra da GBT'leri kontrol edildiyse, gerçekten sahte kimlik değil de gerçek kimlikle giriş yaptılarsa, oturma izni aldıysa, Ve bu 5 yıl boyunca Türkiye'de ikamet ettiyse yasal olarak, bakın yasal olarak eğer ülkemizde barınıyorsa ve müracaat ettiyse vatandaşlığa, o zaman o vatandaşlığı değerlendirilir ve vatandaşlık belki verilir, belki verilmez. Ama bugün AK Parti'nin verdiği vatandaşlıklar tamamen Suriyeliler, geçici koruma altındaki Suriyeliler hukuksuzdur. Neden? Çünkü ülkemize yasal yollarla girmediler. Açık kapı politikasıyla girdiler. Ve açık kapı politikası neticesinde kimlikleri de kayıt alınmadı. 2014 yılına kadar parmak izleri bile alınmadı bu insanların. Ve 2014 yılından itibaren geçici koruma statüsü tam olarak verildi bunlara. Bizim mevzuatı düzenledikleri mevzuata göre. Bakın bu çok önemli. O yüzden de vatandaşlık, normal bir vatandaşlık veremedikleri için bu insanlara istisna vatandaşlık veriliyor. İstisna vatandaşlık bak için kime verebilirsiniz? Sanayicisiniz veya olağanüstü yetenekli bir bilim adamısınız ya da ne bileyim edebiyatçısınız, sporcusunuz, ressamsınız.
Tabii. Belli kıstasları sağlıyor olması lazım.
Yani Türkiye'ye tabii Türkiye'ye çok muazzam bir katkı sağlayacaksınız.
Çoğu ülke böyle yapıyor.
Okuma yazması yok, Türkçesi yok. 13 yaşında doğum yapmış, vatandaşlık almış. Bu nasıl bir şeydir ya? Yani resmen Türkiye'yi orta çağa sürüklemek istiyor bu politika. Yani yavaş yavaş, yani Türkiye'de şöyle bir şey de kabul edelim Gizem Hanım, yani bu politika sayesinde Türkiye'de paralel topluluklar yaşıyor.
Evet.
Yani bir kısmı
Paralel topluluklar. Hı hı.
Cumhuriyeti yaşarken bir kısmı da orta çağı yaşıyor.
Evet.
Yani bu çok büyük bir sorun yani ve çok olağanüstü güvenlik bir sorunu. Milyonlarca erkek girdi bu ülkeye. Niye girdiğini bilmiyoruz. Bakın hepsi genç, yaş
Bir de neden erkek çoğunlukta sadece?
ortalamaları 22 ve bu insanlar ağırlıklı çatışma bölgelerden gelmiş.
Evet.
Silah tutmayı biliyor, Kaleşnikov kullanmayı biliyor. Ağır çatışmada bulunmuş. Bu insanlar niye geliyor buraya? Ve daha da vahim bir şey söyleyeceğim size. Bu hükümet bu Suriyelilerle direkt görüşmüyor. STK'lar aracılığıyla görüşüyor. Dolayısıyla bu STK'lar onları çok kolay örgütleyebiliyor, mobilize edebiliyor ve harekete geçirebiliyor. Bakın Türkiye o kadar büyük bir tehlike içindedir ki anlatamam size. Yani bu işi ondan sonra yaftalıyorlar. İşte faşisttir, ırkçıdır. Yani böyle bir şey yok efendim. Yani dünyanın hiçbir yerinde böyle bir işgal kabul edilemez.
Evet. Ve Türkiye'de maalesef ki örneğini yaşıyoruz. Yerel seçimler için de siz de bir kez daha aslında çağrı yapmış oluyorsunuz. Herhalde artık Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşı olarak sandığa gitmeyen bir insan, yani genel seçimde de gitmeyenler olduğunu gördük çünkü.
Evet.
Yerel seçimde de gitmeyen bir insan nasıl bir vicdani sorumluluğu ya da vicdani tırnak içerisinde ihaneti de üstlenmiş olduğunu herhalde bu noktada görmeli ve sandığa da gitmeli çağrısında bir anlamda sizin sözleriniz sonrasında Yinelemek gerekli.
Tabii ki. Sandığa da gitmeli, sandığa da gitmeli ama siyasetçiler de artık kendilerini, yani birbirlerini suçlamayı bırakmalı ve ortaya bu toplum düzelmesi için neler yapacaklarını ortaya koymalı.
Tabii.
Biz bunları tartışmamız lazım. Bakın, AK Parti bize ne kadar terörist derse desin, bakın, Demokrat Parti istediği kadar terörist desin, bizim terörist tarafımızı bulamaz. Dolayısıyla biz de Demokrat Parti olarak biz neler yapacağımızı biz onlara anlatmamız lazım. Biz parti programımızı, vizyonumuzu, manifestomuzu anlatmamız lazım. Ve bu yoldan da asla çıkmamamız lazım.